G P M Motovlog'dan herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yanımızda K T M Racing üç yüz doksan var. Evet dostlar, bugün yanımızda K T M R C üç yüz doksan var. Takipçim kendisi bu arada. YouTube'da, e, S R kapışmasını izledikten sonra kendisinden çok tatlı bir teklif geldi. Kendisini tabii ki de kırmayız. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan sizin en çok sevdiğiniz yarış kısmına doğru gidiyoruz. Ee, biraz lastikleri ısıttıktan sonra uzarken, uzarkenki görünüşü, stopları gerçekten harika. Lastiğin soğuk olduğunu anladık şu anda. <laughs> Evet, K T M'yi zaten bilenler bilir, bilmeyenlerin bilmesine gerek yok. <laughs> Gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir motor yapıyorlar. Görüntü olarak, renk olarak aşığım motora zaten. Renk olarak bir şey demeye gerek yok. Evet dostlar, dediğim gibi lafı çok uzatmaya gerek yok. Hadi bakalım otobanda görüşmek üzere. Evet dostlar, şimdi K T M'mizin uzamasını görüyoruz. Ey maşallah, oba! Bugün eğleneceğiz dostlar. Bugün gerçekten eğleneceğiz. Manzaramız harika. Ekip arkadaşım Bahadır harika. Hem takipçim hem bundan sonra yakın bir dostum olacak kendisi. Evet, şu anda yandan görünüşünü görüyorsunuz. Aşırı rüzgar var. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Manzaranın, otobanın ve top speed'in hızını deneyelim bakalım. Evet dostlar. Durumlar harika. Evet, bir tane böcük öldürdük şu anda. <laughs> Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biz oldukça keyifliyiz, oldukça neşeliyiz. Birazdan bizim standart virajlarımıza gideceğiz. Orada virajlarımıza dalacağız. Bugün otoban K T M Racing üç yüz doksanı konuşacak dostlar. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Yarış süresini merak edenler için virajları geçtikten sonra hemen deneyeceğiz dostlar.
Bu arada uzaması o kadar güzel ki biraz korkutmadı değil hani. Hadi kapanalım ufaktan. Biz de biraz hız yapalım değil mi dostlar? Güzel. Görüntü olarak gerçekten aşık olabilirsiniz. Tek silindir ama birazdan bizi üzecek gibi duruyor. R yirmi beşçiler bana kızmasın. Problem bizde değil. Problemin kendisi arkadaş. Hadi biraz daha sık ısıtalım. Sonra yolumuza devam edelim. Gerçekten çok mükemmel bir manzara var şu anda dostlar. Yani hani burası İsveç olsa beğenirdiniz değil mi? <laughs> O muhabbete girmeyeceğim. Türkiye'nin her toprağı, yurt dışı fark etmez, dünyanın her yerine bin basar. Burası bizim topraklarımız dostlar. Hadi dostlar, biraz viraj yapalım. Yol var ya kaymak gibi ya. Burayı seviyorum. Yani buradan Görükle virajları tekrar buraya geliyorum. Tekrar orası motor zaten lastikler ısınmış oluyor. on numara tatlı oluyor. Şimdi buradan düz ineceğiz. Yarış burada başlıyor. Hazır mısın? Şimdiden tebrik ediyorum. Demin gördüm. Yani hani büyük ihtimal bu delecek. <laughs> Tek silindir olmasından dolayı çok güzel hızlanıyor. Onun ben farkındayım. Şimdi dümdüz gideceğiz. İleride yol sağa dönüyor. Ama biz oraya hiç girmeyeceğiz. Biz soldan U dönüşü çekeceğiz, tamam mı? Aa, olmadı, beğenmedim. Beğenmedim, yapamadım çünkü. Pilot kaynaklı dostlar. Benlik bir durum yok. Benlik bir durum var daha doğrusu.
Ah! Bunu kabul edemem. Bu kadar mesafeyi kesinlikle kabul edemem. <laughs> Ah! Buna, bunu kesinlikle kabul etmem, edemem yani dostlar. Birazdan bir daha deneyeceğiz. <laughs> İki yarış üst üste yenilemem. Kesinlikle kabul edemem bunu. Birazdan bir daha deneyelim diyeceğim. İkinci vitesde. İkinci vitesde. Üç korna. Bir daha. Onu kabul edemem. <laughs>
Let me show y'all how it gets down. Let me show y'all how it gets.
Evet dostlar, yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Maalesef yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Burada başlayan yarışımız açık ara. <laughs> Şimdi dostlar size şunu söyleyeyim. R yirmi beş normalde deler. Bunu bilin. Ama <laughs> ne oldu lan? Ha, buradaymış. Ben de bekliyorum, ne oldu? <laughs> R yirmi beş normalde deler dostlar. Mevzuyu açıklayayım size. Birincisi arkadaşımız misafirimiz. <laughs> İkincisi tek silindir. Torku bununkinden bildiğim kadarıyla daha iyi. Yani hani üç yüz doksan sonuçta, onun için üzülmeye gerek yok. Problem yok. Köklemeye devam. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi gelsin bakalım. K T M nerede? K T M'yi görüyorsunuz. Yani anlatacağım bu ki <laughs> normal şartlarda sonuç bu. <laughs> Aa, güzel güzel. <laughs> Şimdi biraz daha sakinleyelim. Güzel mi? <laughs> Şimdi sağdan tatlı virajlara tekrar gireceğiz. Ondan sonra e, dönüş yoluna gireceğiz. Bahadır'a çok teşekkür ediyorum. Ben gerçekten eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir bu videomda. Bir şey ispatlama peşinde değiliz dostlar. Hiçbirimiz MotoGP yarışları pilotları değiliz. Biz burada e, birbirimizi eğlendirme, aynı zamanda içerik üreterek de sizleri eğlendirmeyi hedefliyorum. Bütün temel amacım hiçbir teknik verilere bağlı kalmadan, hiçbir şekilde sizleri boğmadan tamamen eğlendirmeyi hedeflemek. Sizlere, sizler için bu içerikleri üretiyorum. Yani hani o geçmiş, bu geçmiş, yarışı, yarışı şu kazanmış, bu kazanmış değil aslında bütün olayımız. Olayımız hep beraber eğlenmek. İş yerinden çıkıp geldiğinizde eve yorgun argın. Aynı şekilde liseden e, çıkıp gelip e, bilgisayar başında yemek yiyen can kardeşlerimiz için bu videoları çekiyoruz. Çünkü zamanında ben de bu videoları izleyerek yemek yedim, çay içtim, kahve içtim. Umarım sizlere eğlendirmeyi başarabiliyorumdur. Temel amacım bu. Başka hiçbir hedefim yok. Bütün hedefim aynı anda hem arkadaşlarımla hem kardeşlerimle hem sizlerle eğlenebilmek. Umarım bunu başarıyoruzdur. Şimdi tatlı iki tane virajlar daha var. Aman dostum, dikkatli olalım. Kazasız belasız. Temel amacımız güzel, keyifli dakikalar geçirmek.
Evet, K T M'mizi bekleyelim. Gaz açalım mı şimdi, istiyor musun? Aynen. Hadi bakalım. Biraz gaz açalım istedi. Gaz açalım öyleyse. Hadi bakalım K T M. Hadi dostlar, sizler için tez atalım. K T M'yi takip edelim şimdi. Evet dostlar, bugün yanımızda K T M R C üç yüz doksanımız vardı. Güzel bir topsped denemeleri yaptık. Güzel bir virajlara girdik. Tatlı bir kapışma yaptık. Kendi aramızda, sakin olun, kendi aramızda sadece. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize kocaman teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Yorum atıp beğenen elleriniz dert görmesin. Abone olup lütfen destek olun. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.